Talaşla beraber akar gider. Talaşı da kimse kullanacak, öpüp koklayacak değil. Ki attın onu, çöptür o. Ama bir numaralı bölge kalem burun radyusunun tam orada adına taban aşınması dediğimiz, pardon 2 numaralı bölge taban aşınması. Eğer ben şu gördüğünüz iz var ya arkadaşlar, şu gördüğünüz iz. Ben bunun üzerine yeni bir talaş kaldırma işlemi yapmayacaksam taban aşınması, yani kalemin harabiyetinin bıraktığı, köreldiğinin o ucundaki bozuk izi, ama o bir kaba talaş ise, çok büyütülmüş bir kalemle çizmişim ben. Ben bu resimdeki izin üstünden tekrar küçük S ilerleme değeriyle ve A paso derinlikleriyle çalışacaksam zaten o yepyeni bir şey. Kaleminin körelmeye doğru olduğu zamanlarda insanlar finish paso işiyle meşgul değillerdir. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Taban aşınması arzu etmediğimiz bir şeydir birçok bakımdan. Kaldı ki 1'e oyulma ölçüsü bir bölgesine, 2'ye taban aşınması dedik. Arkadaşlar ilerleme değerine de, yani iş şartlarına da bağlı olarak oyulma ölçüsü bakınız 1,5 S gibi bir bölgede başlarmış. Taban aşınması da şu uçtaydı, B bölgesiydi. Şu taban aşınması, şu taranmış bölgeyi tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Bu bölge ta ki oyulma ölçüsüyle gelir birleşir, kalemin ucu iyice kütleşir. Küt hale gelir. Yani kesemez hale gelir. Ve biz buna ne diyoruz artık? Takımın mutlak bir şekilde bilenmeye muhtaç olduğu durum deriz. Yani körleşmiştir. Yani köreldi deriz. Şimdi B taban aşınması zamana bağlı olarak bu eğrilerle gösterilebilir. Yani şunu demek istiyoruz. Zaman ne kadar büyükse taban aşınması o kadar büyüktür. Mesela V1 kesme hızı için. V1 kesme hızı için belli bir taban aşınması, V2 kesme hızı için belli bir T2 takım ömrü demektir. Bakınız size bir buradan açıklama yapayım. Şu noktadan bir taban aşınması değeri aldınız. Size de böyle sınavlarda bunu analiz ettiririm. Şurada aldığınız taban aşınması değeri, yani kalemin ucunun körelmeye başladığı değer. Bunu aldınız. Buradan bir dik çıktınız. Ordinata. V2, V1 kesme hızı eğrilerini kesti. Bakınız V2 kesme hızını kestiği yerde bir T2 takım ömrü verdi bize.
V1 kesme hızını kestiği yerde bir T1 takım ömrü verdi. T1 takım ömrü T2 takım ömründen daha büyük olduğuna göre bu V1 kesme hızı eğrisi daha küçük bir kesme hızı eğrisidir. Doğru mu? Sana daha büyük bir takım ömrü değeri veren aynı harabiyet karşılığında kesme hızı daha küçük bir kesme hızı değil midir? İşte bakın, o zaman şu bağıntıyı sen adam gibi düşüne taşına yazabilmelisin. V2 büyük V1 yazabilmelisin. Sen burada V2 V1 büyük diye yazmayı bilmiyorsan benim şu anlattıklarımı hiç kavramamışsın demek. Sadece bir bakmışsın, gecenin bir yarısında bir dakika zaman ayırmışsın, ezberlemişsin, geçmişsin. Zaten öyle adam ne yapıyor biliyor musunuz? Eksenlerin ismini yazmıyor. Sembolünü yazmıyor. Birimini yazmıyor. Bu sembol, ismi hiçbirisini yazmıyor. İki tane çatılmış çubuk, üstüne de rastgele bir diyagram. Diyor ki hocam yaptıydım ya diyor. Halbuki mühendisler diyagramların, eğrilerin kadri kıymetini çok iyi bilirler. Nedir o? Yarım sayfayla anlatılacak bir laf, uzun bir destan gibi bir konuşma, bir nesirli ifade bir diyagrama sığdırılır. Bizim için şiir kadar lezzetli, şiir kadar zevkli, şiir kadar deruni hislerimizi efendim zevklendiren bir şey olmamakla beraber veciz dediğimiz nesre nazaran, uzun uzun 10 cümlede yazılacak şeye nazaran şiir kadar veciz, belki daha veciz bir ifadedir. Ne demek veciz ifade? Çok özütlü, çok özlü ifade demek. İşte diyagramlar budur. Diyagramlara aman çocuklar, hangi dersten olursa olsun. Diyagramları öğrenirken, çalışırken bunların hepimiz için bir nimet olduğunu bilin. Uzun araştırmalar sonucu, deneyler sonucu elde edilmiş araştırmacılar tarafından elde edilmiş ilk keşifler, ilk çalışmalar olduğunu bilin. Onlara bakarak bütün hesaplarımızı vesairemizi ayarladığımızı, hatta o diyagramlardan formüller türettiğimizi bilin. Mesela Taylor formülü öyledir. Önce birçok noktalar, noktalardan meydana gelmiş samanyolu gibi bir hüzme gibi bir takım noktalar kümesi bir eksen takımında bir bakıyorsunuz ona bir eğri yakıştırıyoruz. Sonra o eğriye de bir formül yakıştırıyoruz. Ve ilim böylece ilerliyor. Ve sen onu ayna gibi görüyorsun. Yarım sayfa, hatta çeyrek sayfa gibi bir bölgede bir diyagram görüyorsun ve yorumlamayı bilmiyorsun. Böyle mühendis olmaz. Böyle mühendis olmaz.
Motorlar dersinde benim dönemimde, şimdi tabii Battal Bey, Erdoğan Bey, Ramazan Bey, Mustafa Bey, pek çok motor hocası arkadaşlarımız geldi geçti. Efendim, nasıl tabii ki onlar da anlatıyorlardır. 60 tane 70 tane motorla ilgili, efendim vuruntusuyla ilgili, kafa vurma dediğimiz her şeyle ilgili birçok eğri görürsünüz. Ve dersi öylece öğrenirsiniz. Onları bir de yazmaya kalksa, hocanın yazdırdığını sen okumaya kalksan zaten içinden çıkılmaz hale gelir. Hukukçuların kerpiç gibi kalın kitapları haline gelir motor dersinin kitapları. Halbuki bizim pek çok notlarımız dikkat ederseniz hacim olarak dışarıdan bakıldığı zaman hacimsel ifadesi çok dardır, azdır sayı şey olarak. Bakın şu takım tezgahları kitabına. Bu takım tezgahları kitabı aslında pek çok tezgah resmini ihtiva eden iki tane, iki parmak kalınlığında iki tane cilt. Faruk Akün isimli 1957 senesinde benim Teknik Üniversitedeki hocamın yazdığı kitaptan istifade edilmiş birçok malumat var. Başka kitaplardan istifade edilmiş malumat var. Ve biz bunu da ne yapıyoruz? Derste çoğaltıyoruz. Derste anlatıyoruz. Yoksa kitaplaştırdığın zaman dar görülebilir bazı şeyler. Ama o tutuyoruz o bir diyagramı, ben ne yapıyorum size? O çocuklar yarım sayfa lafa bedel, söze bedel dediğim diyagramı anlatıyorum. Anlatınca ben yarım sayfa konuşuyorum işte. Yükü bana. Ama en sonunda böyle ders dinleyen öğrencinin çabucak kavrayışı akşamleyin, akşam veya ders sınav döneminde bir dakikayla iş hallolur. İşte bakınız bu böyle bir diyagram. Şimdi geçiyorum oyulma ölçüsü diyagramına. Oyulma ölçüsü diyagramında şimdi aynı öbürü gibi bir K oyulma ölçüsü değeri aldık. Şuradan aldık. Böyle geldik. K V2'yi kestik. V2'den ne ineceğiz şuraya? Bir T takım ömrü ineceğiz. Zaman T zaman olduğuna göre. Biraz daha gidersek nereye keser? Şurayı. Oradan ne inecek? Şöyle bir T değeri. Şimdi şu T değeri büyük bir T değeridir. O halde bunun kesme hızı küçük bir kesme hızıdır. Ne yazacağız buraya? Yazmış mıyız? Siz yazın lütfen notlarınıza. Ben de bunu sınavda sorayım. Buradaki V1 kesme hızı küçük bir kesme hızıdır ki bana büyük bir takım ömrü bahşedebiliyor. Bu diyagramdan bunu anladım. Bakın size adım adım hocam bunları ne anlatıyor ki diyebilirsiniz. Nereye gelecek bakın bu işin ucu. Şimdi şu büyük T takım ömrü ve V kesme hızı eksen takımında oyulma ölçüsü ve taban aşınması eğrilerinin bir arada gösterilişi. Bu diyagram.
Şu T takım ömrü, şu da V kesme hızı. Hangi B'nin 1 olduğu, bu B'nin 0,5 milimetre olduğu taban aşınması değerleri. Şu da K oyulma ölçüsü değerleri. Böyle bir diyagramda V1, V2, T1, T2. Mesela büyük T2 değerine küçük bir V kesme hızı tekabül ediyor. Bakın sadece 0,5'lik eğriyi aldım. Birlik eğriyi almadım. Oyulma ölçüsünü de almadım. Bir eğri üzerinde bir işlem yaptım. Daha küçük bir takım ömrü ile ben bu 0,5 harabiyete uğradığı zamana kadar kullanabileceğim takımın kesme hızı eğrisinde daha büyük bir kesme hızı V1 değeriyle çalışabilirim. Bu işte bir analiz. Ben sorsam sol köşeye yatırdın hocam bizi diye efendim dava etmenin, şey etmenin, yanlış zan-ı zehaba kapılmanın manası yok. Basit şeyler bunlar. Şimdi bakınız, işte şimdi çok önemli bu. Taban aşınmasına B dedik. Büyük K'ya da oyulma dedik. İkisinin birbirine oranına da küçük K dedik. Bu K değerinin 0 binde birden 1'e kadar olan değerleri için şu hiperbolik eğrileri çizmişiz. Nerede çizmişiz arkadaşlar? V kesme hızı ve S ilerleme değeri diyagramında. Aman buna dikkat edin. Hocam neden V, neden S? S arkadaşlar ilerleme değeri demek. V de kesme hızı değeri demek. S'yi ne kadar küçük tutarsanız iş parçasının üzerinde, hani hep söylüyorum ya, yayın sarımlarını birbirine yaklaştırmış olursunuz. Göz göremeyecek hale gelir ve siz onu sanki bir helisel yol değil de bir efendim üstünden bir kabuk sıyırdınız aldınız zannedersiniz. S bu demek lütfen. Bir saniyeye bak, halin yok. Beni dinlemezsen. V kesme hızı da büyük olursa yüksek kesme hızı iyi bir yüzey kalitesi değil midir akma talaş tipinde? Bunu da söyledik. Peki ben bunlarla oynayabilirim. Peki neyin neyle neyi, nerede nasıl oynayayım? Bu eğri ailesine gideceksiniz arkadaşlar. Siz benden, benim tavsiyem üzerine şu bölgeyi arkadaşlar, şu bölgeyi küçük bir kurşun kalemin tozuyla şurayı, çok önceden bu böyleydi. Şurasını boyuyorduk. Şu bölge arkadaşlar bir elips. Arkadaşlar burada V kesme hızları düşük ama S'ler büyük. S büyük olunca ne oluyordu hocam diyordun ki izini böyle görüyor, göz görüyor diyordunuz. O zaman buraya kaba talaş bölgesi diyeceğiz. Sakın bu lafımı unutmayın. Burası kaba talaş bölgesi. Geliyorum şuraya bakınız. Bunu da küçük bir kurşun kalemle veya kurşun kalemi yan yatırarak hafif burayı gri hale getirin.
Bu elipsin bulunduğu bölge de arkadaşlar V kesme hızlarının büyük tutulduğu, S ilerleme değerinin de küçük tutulduğu finish paso, bitirme pasosu, son paso, son yüzey kalitesini elde etmek istediğimiz çalışmadır. O da nedir? Yatık bir elipstir ve sağa doğru kesme hızının yüksek olduğunu apaçık gösteren bir bölgedir. Peki burada hangi bölgedeyiz biz? Şu oyulma ve taban aşınmasını oranlayarak çizdiğimiz efendim hiperbollerin birbirine paralel hiperbollerin bir tanedir aslında orada yeri. Orada yeri bir tanedir. Ama onun <coughs> değerinin muhtelif <coughs> değerlerine göre farklı farklı eğriler var. K eşittir 1 var, onun binde biri var. Demek ki arkadaşlar şu aşınmalar oranı eğrisi sizin için hayati değere sahip takım tezgahlarında unutmayacağınız bir diyagramdır. Bu bugün için kafi olsun. Hepinize iyi günler arkadaşlar.